Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Bugün hem Türkiye'de yaşayan hem de Almanya'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Değerli izleyicilerimiz, Almanya Türk işçilerine çağrıda bulundu. Hangi işçileri alacak, hangi özellikleri arıyor ve Almanya'ya en kolay şekilde, yasal bir şekilde gelmenin yolu, yöntemi neler? Bunların hepsini meslektaşım, değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte konuşacağım. Recep abi, güzel haberlerle bu sefer izleyicilerimizin karşısındayız.
Fatih, ne diyorum haftalardır, aylardır? Sen bana Almanya'yı sordukça Almanya Türklere mecbur dedim. Haklı çıktım mı? Gerçekten de haklı çıktık değerli izleyiciler. Ee, her ne kadar Ukraynalılara, Brezilyalara, Hindistanlılara çağrıda bulunsalar da sonuç alamadılar. Onların çalışma disiplininin Türklerin yanından bile geçmediğini gördüler. Şimdi Türklere çağrı yapmak zorunda kaldılar. Ee, vatandaşlarımızın Almanya'ya gelişinin yolunu aslında çok kolaylaştırdılar. Ee, dediğimiz gibi Almanya dün de Türklere e, mahkumdu, bugün de Türklere e, ihtiyacı var.
Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu videomuzda bazı meslekleri çok kolay bir şekilde Almanya'nın alacağını ifade edeceğiz. Bakın, bugün ele alacağımız meslekler şunlar. Önce istersen pek çok meslek alacağız ama tır şoförleri, kamyon şoförleri, otobüs şoförleri, yani ağır vasıta şoförlerine sesleniyorum. Almanya sizi hiç gram Almanca dahi bilmeden alıyor. Artık Almanya'nın çok acil bir şekilde ağır vasıta şoförlerine ihtiyacı var. Burada önemli olan nokta şu.
Fatih, kırk beş yaşından küçük olmaları gerekiyor. Bu çok önemli. Ee, bir de tabii e, sürücü belgesi, S R C belgeleri, aynı zamanda ehliyeti saymak bile gerekmez. Ama en azından iki üç yıl deneyimi olmasını bekliyor. E siz de deneyimi olan, yaşı kırk beş yaşından e, daha aşağıda olan, e, Almanca bilmesi Fatih Bey'in dediği gibi gerekli değil. Gerekli olduğunu söyleyenler olabilir ama e, bazı mesleklerde Almanca dil şartını Türkiye'de aramasına rağmen e, sürücülerde, şoförlerde Almanya bu şartı aramamaya başladı. E, gerçekten bu büyük bir fırsat gitmek isteyenler, çocuklarının eğitimini e, yurt dışında Almanya'da devam etmesini isteyenler, e, yani aileler için, e, gelecekleri için bir fırsat diye değerlendiriyorum.
Evet, ağır vasıta şoförleri ne yapacaklar biraz sonra anlatacağım. Nasıl başvuracaklar, hangi yöntemleri izlemeleri gerekiyor az sonra anlatacağız. Şimdi kuaförler ve berberlere sesleniyoruz. Almanya'da çok büyük bir kuaför ve berber açığı var.
Eğer siz meslek lisesi mezunu ya da kalfalık belgesine sahipseniz, madde on altı bilenler bilir. Bunlardan bir tanesine sahipseniz siz de Almanya'da yeni bir hayata çok kolay bir şekilde adım atabilirsiniz. Bunun için peki kuaförlerin ne yapması gerekiyor? En önemli şartlardan bir tanesi şu: kırk beş yaşın altında olmanız gerekiyor.
Yani bütün mesleklerde aslında yani kırk beş yaşından sonra da olabiliyor Fatih. Ben inceledim biraz başvuru şartlarını. kırk beş yaşından sonra e, biraz zorlaşıyor. Daha fazla emek ve çaba. Yani kırk beş yaşın altında e, gitme ihtimalleri yüzde yüz ise e, kırk beş yaşından sonra bu ihtimal e, yüzde ellilere altmışlara düşebilir. Çünkü Almanya'da daha yüksek bir yaşı ilerlediği için daha yüksek maaşlı bir iş bulmak zorunda. E, o konuda sıkıntı çekebilirler. Yoksa onlar da gidebilir ama hani kırk beş yaşından sonra biraz şartlar zorlaşıyor. E, o konuda uyaralım izleyicilerimizi.
Evet, bir diğer Almanya'da çok acil bir şekilde arandığı ifade edilen meslek elektrikçiler. Eğer siz de elektrikçiyseniz, özellikle meslek lisesi mezunları ya da kalfalık belgesine sahipseniz siz de Almanya'da çok kolay bir şekilde iş bulabilir, çalışabilir ve yeni bir hayata adım atabilirsiniz. Yaşı unutmuyoruz, kırk beş yaşın altında olanların şansı daha da yüksek. Bir diğer önemli mesleği yapanlar, oto tamircileri, meslek lisesi mezunları ya da kalfalık belgesi olanlar burada çok çok şanslı. Artık Almanya oto tamircisi çünkü bulamıyor, yetiştiremiyor. Sürekli üreten bir ülke, sürekli yurt dışından oto tamircisi almak için büyük çaba gösteriyor. Bu da bizim özellikle sanayilerde çalışan ustalarımıza, kalfalarımıza, genç kardeşlerimize önemli bir çağrımızdır.
Birkaç Türk girişimciyle konuştum Fatih. Gerçekten de evlerde, iş yerlerinde arıza olduğunda yetişecek elektrikçi yokmuş Almanya'da artık. Çok ilginç. Teknoloji ülkesi ama zamanında bu mesleki eğitimleri demek ki e, ihmal etmişler. Almanya'da değerli izleyiciler gerçekten de e, bir iş yerinde ya da evde arıza olduğunda e, Türk işletmenin sahibi Türk olan kardeşlerimle e, konuştuğumda kendilerinin de ihtiyacı olduğunu söylüyorlar. E, gerçekten teknik eleman anlamında Almanya büyük eksiklik içerisinde.
Evet, şimdi aşçı veya pastacıysanız, meslek lisesi mezunu ya da kalfalık belgeniz varsa Almanya'da da size çok büyük oranda ihtiyaç var. Çünkü Almanya bu meslekleri yapan pastacıları ve aşçıları bulamıyor, yetiştiremiyor ve acil çağrı yapıldı. Bu meslekleri yapanlar bize başvurabilir dedi. Biraz sonra tüm meslekleri yapanların nasıl Almanya yolculuğuna çıkacağını, neler yapması gerektiğini anlatacağım.
Bir diğer Almanya'da çok çok önemli ve ciddi paralar kazanan meslek ise kaynakçılar. Evet, meslek lisesi mezunu, kalfalık belgeniz varsa siz de Almanya'da mesleğinizi icra edebilir, oturum alabilir, çalışabilir, ailenizle birlikte yeni bir hayata başlayabilirsiniz.
Yani şu an birçok Alman işletmesiyle konuştuğumuzda Fatih, kaynakçıları ve metal işçilerini bulsalar e, omuzlarında taşıyacaklar o durumda. Hani biz diyoruz ya, Çin'de dört bin Alman firması vardı, Amerika onların üzerine baskı uyguladı. Almanlar artık ülkelerinde üretmeleri gerektiğinin farkına vardılar. Çok acil. Yani aslında yarın bu mesleklerden üç yüz bin kişiye ihtiyaçları var.
Tabii bizi izleyenler içerisinde bu meslekleri yapan ve Almanya'da yaşamak isteyenlerin de elini çabuk tutması gerekiyor. Neler yapması gerektiğini az sonra açıklayacağız. Bir diğer önemli meslek Almanya'da ciddi paralar kazanan, hem kendisi hem ailesinin yaşayabileceği, yeni bir hayat kurabileceği meslek ise tornacılar. Sizler de Almanya'da yeni bir hayata adım atabilirsiniz. Tornacı çünkü Almanya'da bulunamıyor. Eğer siz de kırk beş yaşın altında meslek lisesi mezunu veya kalfalık belgesine sahipseniz mutlaka biraz sonra iletişime geçeceğiniz yöntemle acil bir şekilde iletişime geçmenizi tavsiye ediyoruz.
Fatih, tornacılar, bir de ona tabii e, C N C operatörlerini ekleyelim. İkisi de aslında e, benzerlikler içerir. Almanya ne diyoruz? Sanayi ülkesi. Tornanın C N C tezgahının başında duracak adam yok. Deneyimli adam yok. Çok acil üretim için C N C operatörlerine ihtiyacı var. Eğer bunu dünyanın bir yerinden karşılayacaklarsa benim kardeşlerimden karşılasınlar Fatih.
Zaten Almanya e, Türk işçiliğinden çok memnun olduğu için artık mecbur kaldı. Türklere kapıları sonuna kadar açtı.
Denediler, Afrikalılarla denediler, Ukraynalılarla denediler, Hintlilerle denediler. Ee, Brezilya'dan getirip yaptırmaya çalıştılar ama e, Türk işçisinin e, gibi e, üretken bir işçi hiçbir yerde olmadığını gördüler.
Peki bu meslekleri yapıyorsanız nasıl irtibata geçeceksiniz? Almanya yolculuğuna çıkmak için önce hangi adımları atacaksınız? Şu anda ekran altında görmüş olduğunuz mail adresine, iletişim hattına kendi bilgilerinizi atıyorsunuz. Hangi mesleği yaptığınızı, ne mezunu olduğunuzu, elinizde varsa herhangi bir sertifika ya da diploma varsa bunların neler olduğunu, kaç yıllık tecrübenizin olduğunu ve telefon numaranızı yazıp bir mail gönderiyorsunuz, bir mesaj atıyorsunuz. Ardından da Kariyer Ofisi'nin Almanya uzmanları hemen sizinle iletişime geçiyor ve Almanya yolculuğunda size danışmanlık yapıyor. Şimdiden Almanya hayali kuran, Almanya'da yaşamak isteyen, sevdikleriyle birlikte yeni bir hayata adım atmak isteyen tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bitti mi? Hayır. Bundan sonraki videomuzda diğer mesleklerin neler olduğunu tek tek anlatacağız ve siz de yeni bir hayata ilk adımı atabileceksiniz. Değerli izleyicilerimiz, özellikle mail adresimizi lütfen bir yere kaydedin. Hangi işi yapıyor olursanız olun, bu saydıklarımızın dışında ben Almanya'da nasıl yaşayabilirim, nasıl iş bulabilirim diyorsanız bu konuyla ilgili olarak da en doğru uzmanlardan danışmanlık için hemen irtibata geçmenizi, kendinizi anlatan bir mail göndermenizi ve ardından da uzmanların sizinle iletişime geçmesini bekleyin. Bu yayınımız özellikle Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız için büyük bir fırsatken Almanya'dan bizi izleyen işverenlere de sesleniyoruz. Kıymetli vatandaşlarımız, işçi bulamadığınızı biliyoruz. Türk işçilerinin yeteneğinin yüksek olduğunu, daha büyük bir verim aldığınızı da biliyoruz. Siz de bizimle hemen iletişime geçin. Siz de hangi işçiler aradığınızı yazın. Kariyer Ofisi'nin işçi havuzundan siz de menfaat, siz de faydalanın. Eğer siz de işçi arıyorsanız artık sizin de başvurabileceğiniz en büyük adres Kariyer Ofisi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun Fatih.
Evet.
Yani e, bu fırsatı e, bundan sonra Avrupa'da, Almanya'da yaşamak isteyen vatandaşlarımız e, değerlendirirler umarım. Sen güzel bir çağrıda da bulundun. E, Avrupa'da yüz kırk bin Türk girişimci var. Bunların yetmiş bin kadarı irili ufaklı Almanya'da. Eğer onların da bir personel ihtiyaçları varsa e, kendileri öncülük etti. Onlara büyüklerimiz öncelik etti. Bugün Almanya'dalar. Kendileri de bundan sonra gelecek olan kardeşlerine öncülük etsinler. Varsa öyle bir ihtiyaçları bize mesaj yoluyla ulaşsınlar.
Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.